Milli Muharip Uçak KAAN ne zaman gökyüzünde olacak? TUSAŞ Genel Müdürü müjdeyi verdi. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, KAAN'ın üç adet prototipi üretim hattında. Bunun bir tanesi statik uçak olarak yer testlerinde kullanılacak, iki tanesi inşallah önümüzdeki sene nisan ayından itibaren uçuyor olacak açıklamasında bulundu. KAAN'ın yapılması ve Endonezya'ya ihraç edilecek olmasının büyük bir başarı olduğunu vurgulayan Demiroğlu, KAAN'ın iki bin yirmi üç yılının başında hangardan çıkması ve iki bin yirmi dört'ün başında da uçmasının Türkiye'yi farklı bir lige çıkardığını ifade etti. KAAN ne zaman gökyüzünde olacak? KAAN'ın üç adet prototipin üretim hattında olduğuna dikkati çeken Mehmet Demiroğlu, bunun bir tanesi statik uçak olarak yer testlerinde kullanılacak, iki tanesi inşallah önümüzdeki sene nisan ayından itibaren uçuyor olacak, dedi. Demiroğlu, KAAN ile ilgili bütün çalışmalar devam ederken Endonezya Cumhurbaşkanı Prabowo Subianto'nun son ziyareti sırasında KAAN'ın bir parçası olmak istediklerini söylediğini aktardı. TÜRK MOTORUYLA VERECEKSİNİZ. Subianto'nun daha önce Savunma Bakanı olarak ziyarete geldiğini ve inancını bir kere daha pekiştirdiğini dile getiren Demiroğlu, şu ifadeleri kullandı. Bu iş özellikle Cumhurbaşkanımızla olan ilişkileri, Türk savunma sanayisinin dünya çapındaki başarıları, TUSAŞ'ın bu konudaki azmi ve yapabildikleri artık bütün soruları çözümlemiş olacak ki kafasında biz de bu işe giriyoruz dedi. Hatta bir hedef koydu. Indo Defence'de biz bunu imzalayacağız dedi. Biz şaşırdık gerçekten, öyle bir hızla beklemiyorduk. Herhalde ciddi değil gibi bir düşündük ama baktık ciddi ve ana sözleşmeyi imzaladık. TÜRK MOTORUYLA VERECEKSİNİZ dedi. Aldıkları sorumluluğun çok yüksek olduğunu ifade eden Demiroğlu, kendi hava kuvvetlerimize iki bin yirmi sekizden itibaren ara motorla verme sözü verdik. iki bin otuz iki iki bin otuz üçte de yerli motorla verme sözü verdik. Bu katlanarak şimdi bir başka dost ülkeye de veriyoruz. Bu bizim sorumluluğumuzu çok büyük bir yere taşıdı ama farkındayız, mutluyuz, diye konuştu. KAAN'ın üretiminde faz biri çok yakında başlatmak üzere oldukları bilgisini veren Demiroğlu, çerçeve anlaşmaların genelde yapıldığını ama bunun genelde yıllar sürebildiğini ifade etti. Söz verdiğimiz tarihte teslim edeceğiz. Türkiye'nin Eurofighter Typhoon kullanıcısı olarak kabulüne ilişkin imzalanan mutabakat zaptına değinen Demiroğlu, karar vericilerin o günkü politik, siyasi ve dünyadaki duruma göre karar verebildiğini dile getirdi. Demiroğlu, görevimizi biz çok iyi biliyoruz. Görevimiz, KAAN'ı söz verdiğimiz tarihte ve kabiliyetlerle kuvvetlerimize teslim etmek. Buradan hiçbir şekilde şaşmış, yavaşlamış, acaba diye tereddüde düşmüş değiliz, düşmeyeceğiz. Bunun olmazsa olmazımız olduğunu biliyoruz. Son dönemde Türkiye'nin çevresinde yaşanan gelişmeler Türkiye'nin kendi kendine yetmesinin önemini bir kez daha hatırlattı, dedi. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.